YouTube'a. Şu an Trabzon Beşikdüzü'nün bir köyünde, Delese mahallesinde çaylığa gidiyoruz. Çay toplayacağız.
O tabancam düştü. Hadi kanka var. Bir tane daha koca salyangoz.
Salyangoz sağ değil mi?
He, var. Ulan beni beklesene.
Gel kızım.
Birazcık koşarak geliyorum abi, bekle beni. Anam bok.
Yoktur burada. Evet. Çaylığa geliyoruz.
O burası çok büyük.
Evet. Muhtemelen baban yolu bilmediğinden olabilir. Yol başka bir taraftan da gidiyor olabilir.
Babaanne!
Ama ben şuradan aşağı atayım kendime.
Beni bekle, ben de gel.
Atıyorum. Ya! Attım.
Ben de geldim.
Sen buradan gelme, diken var. Evet. Evet.
Sana.
Çaylara ulaştık.
Babaanne! Neredesin?
Burada böyle azıcık birazcık var. Şöyle. Bak kızım bu taraftan, bu taraftan. Şöyle gel. Evet.
Nasıl geleyim?
Burası bizim çaylık. Bir de şu aşağıda var. Galiba sanırsam. Şu yan tarafta komşunun çaylığı. Bugün burada çay toplayacağız inşallah. Bu yeşil yeşil çaylar bizim içtiğimiz kara çay.
Yani şu Rize Çaykur Fabrikası'nın bizim gibi böyle bu yöredeki bahçelerden aldığı, fabrikada işleyip satışa sunduğu çaylar bu çaylar. Şöyle aşağı doğru da var biraz. Evet. Bizim çaylık bu kadar. Bu yan tarafta başka birinin. Şuradan şöyle. Şuradan şöyle. Burası komşunun. Şuradan diğer tarafa da başka bir komşunun. Burada ee, bahçeler genellikle şöyle tam yukarıda ev var. Ee, evlerin hizasından böyle aşağı doğru dereye kadar. Evet kızım. Gel aşağıdayım. Dar ve uzun olur. Buradayım. Şurada bir yerde de eski bir değirmen var. Birazdan oraya da inebiliriz. Evet, şimdilik böyle devamı gelir herhalde. Burası Trabzon Beşikdüzü, ee, Çakırlı Köyü, Delese mevkii. Bugün hava da güzel.